Aslında Kardemir'de yani diğer e, kendi sektöründeki hisselere nazaran biraz daha iyi durumdaydı. Çünkü ben en son Kardemir'de'yi paylaştığımda yirmi iki lira bandındaydı. yirmi iki liralardan tekrardan yirmi yedi lira doğru bir hareket etmişti. E, bir hafif bir geri çekilmeyle beraber en sonunda yirmi altı elli iki seviyesinde kapatmış. E, Kardemir'de de e, hani kurumların hedef fiyat ortalaması kırk kırk altı seviyelerinde yüzde elli iki virgül elli altılık da bir e, getiri potansiyeli söz konusu. Burada da aslında dikkat edeceğimiz noktalar ilk etapta hani geri çekilmelerde şu bandı takip edeceğiz. E, yirmi dört kırk yirmi dört elli bandını diyebilirim. Bunun bir aşağısında zaten daha kötü bir senaryoda da tekrardan e, geri çekilmelerde şöyle yirmi iki yirmi üç lira bandına doğru bir geri çekilebilir. Sonrasında zaten yirmi iki yirmi bir lira doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Yani yukarı yönlü hareketlerde ise ilk etapta e, kırıp ve yukarıya yönlü e, hareket edebilmesi için yirmi altı altmışın üzerinde bir kalıcılık sağlaması lazım. yirmi altı altmış üstünde de şurada bir yirmi yedi, hatta direkt yirmi sekiz lira diyeyim buraya. yirmi sekiz bandı bizim için önemli ki yukarı yönlü tekrardan hareketine devam edebilsin. Burada da bir şöyle bir bakacak olursak Kardemir tarafında tam olarak zaten hani direnç seviyelerinin çok yakın yaklaşmış durumda. Hani yirmi altı yetmiş üzerinde kalıcılık sağlarsa bir yirmi sekiz hareketi gelebilir e, Kardemir tarafında. Zaten tepe noktası otuz üç otuz dört, e, otuz dört bandına yakın bir seviye. E, kurumların hedef fiyatı ortalaması da ne durumdaymış? Kardemir'de kırk kırk altı. Yani dediğim gibi zaten hani tepe noktalarına geldiği takdirde buralardan bu paylaşmış olduğumuz sektördeki hisseler çok güzel bir getiri potansiyeli sağlayabilir bizler için.